Ameliyathaneden çıkan doktor dördüncü kattaki ofisine inmek için asansöre bindi. Yanında bir de hasta vardı. Asansör sekizinci kata gelip durdu ve kapıları açıldı. Asansör kapısının önünde küçük bir çocuk dikiliyordu. Aşağı mı iniyor diye sordu çocuk. Doktor, çocuğu dikkatlice süzdü ve cevap verdi. Hayır, yukarı çıkıyor. Düğmeye bastı ve asansörün kapıları kapandı. Yanındaki hasta, doktora dönüp sordu. Neden çocuğun bizimle birlikte asansöre binmesine izin vermedin? Aşağı iniyorduk zaten. Doktor, çocuk çoktan ölmüştü. Geçtiğimiz gün lösemi yüzünden hayatını kaybetti. Ölü olduğunu nereden çıkardın? Diye sordu hasta. Sol bileğindeki mavi bilekliği görmedin mi? Ölenleri morga götürülmeleri için mavi bileklikle işaretlerler dedi doktor. Benimki gibi mi yani? Dedi hasta bilekliğini doktora göstererek.